Muğla Bayırdeştin Mahallesi'nde inşaatı devam eden çimento fabrikasına karşı Yeşil Yaşam Savunucuları tarafından protesto devam ediyor. Muğla Bayırdeştin Mahallesi'nde inşaatı devam eden çimento fabrikasına karşı Yeşil Yaşam Savunucuları tarafından çimento fabrikasına karşı protesto edildi. Basın açıklamasında bulunan Deştin Çevre Platformu'ndan Gamze Çetinkaya şunları söyledi.
Adaçim Betonsan ve Tic A Ş sahibi Cem Sakın iki bin beş yılı sonu ve iki bin altı yılı başlarında Bayır ve Deştin ortak sınırlarında tek ağaç mevkiinde iki ay içinde doksan beş virgül otuz üç dönüm arazi satın alıp entegre çimento fabrikası kurma girişimiyle başladı. Adaçim'in sahibi Cem Sak sıfır altı sıfır sekiz iki bin altı tarihinde bakanlıktan entegre çimento fabrikası ve elli iki maden ocağı için ÇED oluru alır. Buna karşı Deştin Köy Muhtarlığı dava açar ve dava sıfır altı sıfır üç iki bin on beş tarihinde köylüler lehine sonuçlanır ve birinci ÇED iptal edilir. İptal kararı on sekiz sıfır iki iki bin on altı tarihinde kesinleşir. Bu arada çimentocu şirket boş durmaz. Birinci ÇED davası sürerken Muğla Çimento Sanayi ve Ticaret A Ş adında yeni bir şirket kurar ve iki bin on yılında aynı yer için ocak ayı sayısını on üçe düşürerek yine aynı firmayı hazırlattığı ikinci ÇED ile bakanlığa başvurur. yirmi beş Aralık iki bin on yılında ikinci ÇED halkın katılım toplantısı düzenlenir ve başta Deştin köylüleri olmak üzere yöre köylüleri ve çevreciler ikinci ÇED raporuna karşı çıkarlar. Bayır Meydanı'nda yürüyüş düzenlerler. İkinci ÇED otuz bir Aralık iki bin on dört yılında ona-, onaylanır. Karar belediyelere ve köylülere bildirilmez, sadece Muğla Valiliği ve Menteşe Kaymakamlığı'na bilgi verilir. Kimsenin haberi olmadığı için herhangi bir itirazda bulunamaz ve ikinci ÇED kesinleşir. Entegre çimento fabrikası amaçlı bir bölü beş bin ve bir bölü bin ölçekli imar planlarına karşı da Deştin Muhtarlığı tarafından dava açıldı ve bu davayı da iki bin on yedi yılında köylüler kazandığı için bu dönemde çimentocu şirket tarafından çimento fabrikası kurma girişiminde bulunulamaz. Rafta duran ve o zamana kadar kullanılmayan ikinci ÇED iptal edilmiş, imar planlarının tekrar onaylanabilmesi için Danıştay'da süren davada kullanılır ve Danıştay tarafından ÇED olumlu rapor olduğu için iptal edilmiş imar planları tekrar onaylanır. Çimentocu şirket iki bin yirmi yılında el değiştirilmiş ve Muğla Çimento A Ş bütün hakları ile birlikte Kent Çimento'nun sahibi Cemal Karakurt'a satılmıştır. Cemal Karakurt yeni sahibi olduğu Muğla Çimento A Ş adına fabrika projelerini hazırlatır ve yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi bir yılında çevrecilerin ve sivil toplum kuruluşlarının karşı çıkmalarına rağmen Menteşe Belediyesi'nden yapı ruhsatı alır.
Deştin çayı özgür akacak! Deştin çayı özgür akacak! Deştin çayı özgür akacak! Deştin çayı özgür akacak!